Acıktın mı oğlum sen?
Evet.
Ne yiyelim?
Burada.
Dodo mu yiyelim? Yani dodo ne demek? Yumurta değil mi?
Tata.
O zaman hadi yapalım. Sen mi yapacaksın yumurtayı?
Ama.
O zaman tabureni ilk önce çıkar oğlum, tabureni. Aferin. Oh, Şimdi yumurta malzemelerimiz neler?
Burada.
Önce ne çıkaralım?
Burada.
Yumurtayı, evet. Alalım yumurtayı. Bir tane yumurta. Yerine koyalım. Pişirmek için bize bir tane tava lazım. Evet, Yiğit'in küçük yumurta tavası. Kapattın mı? Niye kapanmıyor ya? Aa, öne mi gelmiş? Aferin. Ama bak yine çarpıyor oraya. İyice düzeltmen lazım sanırım. Heh, aferin. Aa, olmadı ya. Biraz daha çevir çevir çevir. İttir oraya. Tamam. Şimdi kapatmayı dene. Heh, şimdi kapandı.
Aa.
Tamam, şimdi kapandı. Tavamızı yerine bırakalım. Tamam, tavamızı yerine bıraktık.
Aa,
Tamam, şimdilik orada dursun. Ama bunun pişmesi için yağ gerekli. Yağ var mı? Nerede bizim yağımız? Tereyağını çıkar ama, olur mu? Tereyağımızı aldık. Şimdi malzemelerimiz tamam mı?
Tamam, attı.
Yumurta orada, tava orada, yağımız da orada. Ama bir tek eksiğimiz var. Çatal. Çatalımız nerede? Onu da alalım. Evet, çatalımızı da çıkardık. Kapatalım. Tamam. Şimdi ilk önce tavamızı ocağın üstüne koyalım.
Aa,
O niye kapanmadı? O ne? Tamam, onları almayalım, kapatalım. Şimdi tavamızı ocağımızın üstüne koyalım. Önce koyalım bunu. Tavamızı koyalım oğlum önce ocağın üstüne. Koyar mısın? Tamam. O kalsın. Yağımızı çıkartır mısın? Kapağını aç yağın. Hadi sen açabilirsin. Sen yaparsın. Hadi babacığım, yağın kapağını açar mısın? Açamıyor musun? Çok mu sert? Tamam, ben açayım. Yağımızı açtık. Yaktık. Çok az bir yağ oldu ama o. Biraz daha koyar mısın?
Tamam.
Heh. Yağımızı koyalım. Oo, çok az geldi.
That's
Heh. Biraz yağ koyduk.
Ah, no.
Evet. Fazla koymayalım. Çok mu açtık Hatice?
Ah.
Başka ne yapacağız? Yağımızın erimesini mi bekleyeceğiz?
Ah, bu ne da?
Tamam, yağımızla işimiz bitti. Yağı dolaba koyalım. Aferin. Kapatalım.
Aa, bu ne da?
Aa, yağımız eriyor. Evet. Yağımız eridi. Yağımız niye böyle oldu? <laughs> Oo, yandık mı? Yağ mı sıçradı? Ay. Kır. Dur, elini değdirme ya. Dur. Sen de tut. Hı. Dur. Elini çek. Dur bir dakika, bana ver babacığım.
Oo.
Oo, yumurtayı da attık.
Neden?
Babayla yapılan yumurta ancak bu kadar olur. <laughs> Ay, elimiz battı.
Ne?
Elimiz battı ya.
Ay.
Pis oldu elimiz. Ay.
Ata.
Şimdi yumurta top gibi olacaktı ama biz dağıttık. Niye böyle oldu babacığım?
Ay, bir
Ay, elimiz de çok pis oldu. Bak, babanın eli de pis oldu.
Neden baba
Hayır, Yiğit'in eli de pis oldu.
Hadi.
Evet. Elimizi yıkamadık ama biz.
Aa, hadi.
Hadi elimizi yıkayalım ama önce yumurtayı kapatalım. Kapattık. Hadi elimizi yıkamaya gidelim. Elimizi yıkayalım. Elimizi yıkayalım. Ama önce tabureni getirir misin oğlum? Sen buraya yetişemiyorsun. Hadi tabureni getirir misin bana? Evet, geldim mi? Şimdi açalım musluğu. Yetişemiyor musun? Oh, hayır. Babaya hadi buradan çek. Aç. Aferin sana. Aç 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 aç. Yeter. Çok fazla su harcamayalım. Tamam mı?
Aa, ona.
Yıkamadan iki elini güzelce yıkar mısın babacığım? Dur ben de elimi yıkayayım. Sonra sana sabun dökeyim. Aç elini bakayım.
Ben tuttum.
Sen mi dökeceksin? Hoppala. Bastır. Öteki elini de aç. Ay düştü. Aç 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 aç. Oo, sabun geldi. Hangi renk sabun? Yeşil sabun.
İşte.
Al al al, biraz daha dökelim. Çünkü elimiz çok pislendi bizim. Yıkayalım, yıkayalım. Güzel güzel yıkayalım. Mikroplar bizden gitsin. Bıcı bıcı yıkayalım. Ha hay!
Di.
Yıkadın mı elini?
Evet.
Güzelce yıkadın mı? Havluya sileceğiz ama iyice kurula. Islak kalırsa mikrop kapar. Hayır ama havluya sildin sen. Niye tekrar elini yıkıyorsun babacığım? Hadi kurulayalım ellerimizi. Yumurtamıza bizim ne oldu acaba ya yumurtamıza? Babacığım yumurtamıza ne oldu?
Hadi.
Taburemizi alalım. Yumurtamıza bakalım. Nerede bizim yumurtamız? Pişmiş mi acaba? Oo, pişmiş. Hadi gel otur. Çık üstüne.
Hadi hadi. Ay. Duda.
Tamam. Hadi çık üstüne. Yiyelim artık mamamızı. Hop, aferin. Ve yumurtamız hazır. Kim yaptı o yumurtayı?
İçaçı.
Afiyet olsun. Güzel olmuş mu? Beğendin mi? Ne kadar beğendin?
Duda.
Oo, çok beğenmişsin.
Bye bye.
Görüşürüz de.
Dudu.
Öpücük at. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Didi didi.
Görüşürüz.
Dudu.